Ne kadar küçük bonibon porsiyonu.
Pekala. Vay be. Vay canına, hepsi benim için. Harika.
Neden? Neden ama böyle? Tamam, şimdi tatlı yeme zamanı. Ben ilk başlayacağım. Ham. Leziz. Hmm. Ya, bir şekerden daha fazlasını yetiştirmeyi deneyebilir miyiz? Şimdi kontrol edeceğim. Diktim ve... Görünüşe göre işe yaramayacak. Hadi ama çok üzüldüm. Of.
Quentin, çok komiksin. Pekala, şimdi benim sıram millet. Bir tanesinin tadına bakacağım. Hmm, bu çok havalı, çok lezzetli. Hepsini yemek istiyorum. Evet. Bu gerçekten inanılmaz bir şey. Gerçekten sanki bir hayal görüyorum. Vay be. Benim bir fikrim var. Sütle dolduracağım bonibonları. Quentin, oraya bak.
Vay be.
İşte böyle güzellik oldu. Bunu denemek için sabırsızlanıyorum. Ham? Hmm, bu çok lezzetli.
Pekala hadi. Bu işe yaradı.
Ne yapıyor orada? Gerçekten bundan bir şey mi çıkacak sanıyor? Neyse. Sanırım bir fikrim var. Hadi pipetle şekerleri yiyelim. Bu kadar havalı olacağını düşünmemiştim. Evet, çok lezzetli bir şey. Iı, bu da ne böyle?
Hoş geldiniz. Burası benim laboratuvarım. Hadi ilginç bir şeyler yapalım. Malzemeleri karıştırıyoruz. Biraz sabır. Çalkaladık ve dikkat şimdi. Evet, şeker ağacımız büyümeye başlıyor. İnanamıyorum. Vay be. Nefis. Bu çok lezzetli bonibon.
İnanılmaz bir şey Quentin, gerçekten de işe yaradı. Başardın. Bu Skittles yağmuru.
Evet, herkese afiyet olsun.
Vay canına. Yeni tatlı şey. Aa, çok az. Hepsi bu mu? Aa, vay be Quentin.
İşte böyle gerçek boyut. Ne?
Ne kadar büyük ve hepsi benim. Quentin. Tamam, şimdi sıra bende. Bana bakın. Böyle sıkalım ve tadına bakalım. Hmm, bu çok lezzetli bir sakız aslında. Ve şimdi ise baloncuk patlatacağım. <laughs> Bu çok eğlenceli. Şimdi ise böyle sıkalım fırçanın üzerine. Of. Tamam. O zaman keseceğim. Makasla kestik. Ve şimdi ise fırçayı içine böyle yapıyorum. Ve sakızı çıkarıyorum. İşte burada. Hmm. Aa, bu da ne? Bu ses ne?
Şimdi seni sıkacağım. Hadi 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 çık oradan. Harika, başladı. Birkaç tane darbe daha ve hazır. Tadına bakabilirim. Havalı görünüyor. Hmm, ne kadar lezzetli. Şimdi daha fazla alacağım ve bir baloncuk şişireceğim. Baksanıza. <laughs> Bu çok eğlenceli. Oo, bir fikrim var. Ya eğer... Tabii ya. Baloncuktan her şey yapabilirim. Süper. Biraz daha. Nerede? İşaretçiliği alıyoruz ve...
Ne yapıyor orada?
İşte çizdim. Nasıl oldu yüzü? Çok tatlı bence ve çok eğlenceli.
Vay be, ben de istiyorum. Ver şunu bana. Quentin hadi ver. Hadi ama aç gözlü olma.
Oh hayır. Şimdi sakız içindeyim. İğrenç.
Ee, kötü oldu. Üzgünüm. Şimdi sıra bende. Kendi macunumu sıkacağım. Evet, işte burada. Hmm, çok lezzetli bir sakız. Çok sevdim. Ve şimdi ise baloncuk şişiriyorum. Vay be, ne kadar havalı uçtu. Bay bay. Aa, tabii ya, bende de fırça var. Hadi diş fırçasının üzerine sıkalım. Evet, biraz daha. Hazır.
Kaldırıyoruz. Oh,
Çok ağır.
Bu o kadar da kolay olmadı millet, yardım edin.
Tabii ki, tabii ki.
Tamam, yeter bu kadar. Tamam, yeter diyorum millet. Durun.
Ay, çok eğlenceli.
Quentin, sanırım abarttık. Hayır, ne oldu çocuklar? Hadi ama. Nasıl yaptınız? Çok komik. Of ya, çok küçük bir porsiyon. Ne kadar lezzetli kokuyor. Evet. Vay be.
En büyük porsiyon ve en lezzetlisi. Ve o bende. Harika.
Neyse tamam. Ben ilk olacağım. Durun bir dakika, bu ne balçık böyle? Vay be, içinde böyle bir dolgu var. Ne kadar iştah açıcı görünüyor. Tadına bakalım. Hmm, bu inanılmaz bir şey. Süper. Gerçekten bayıldım. Ops. Soğuk oldu. Aa!
Ne? Beni kim dondurdu?
Hazır.
Görürsün Sophie.
Tamam, baksana, şimdi Tracy'nin sırası. Ben başlıyorum. Bir ısıralım. Hmm, çok lezzetli. Aa, durun, bu koku ne böyle? Kokusu berbat. Hayır, olamaz, anladım. Bu dolgusu. Dolgusu brokolili. Olamaz, şimdi kusacağım. Midem.
Tracy, bana doğru nefes alma. Oh, tamam, ağzını kapatalım.
Hmm, çok iyi.
Tamamdır. Şimdi ise sıra bende. Ve dikkat, süper vuruş. Evet, işe yaradı. Ve şimdi ise kafamla. Ne kadar da güçlüyüm. Pekala, şimdi deneyebiliriz. Ve bu çok lezzetli. Gerçekten inanılmaz bir şey. Masadaki her şeyi yiyelim. Nefis bir şey. Mükemmel çikolata. Oo. Acaba neden kokteyl yapmıyorum ki?
Biz de istiyoruz.
Oo, tamam öyle olsun kızlar, hadi. Size de bir şey yapacağım. Çikolatayı eritelim. Brülörle erittik. Pipetleri takalım. Ve süsleyelim. Hazır. Süper kokteyl yaptım. Hadi deneyelim.
Hmm, gerçekten bu çok lezzetli.
Aynen öyle. Biliyorum.
Hmm, inanılmaz. Videoyu sevdiysen kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Yakında görüşürüz ve güle güle.